Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar, hepinize yeniden merhabalar. İnşallah iyisinizdir. Çok şükür bizler iyiyiz. Bugün inşallah hep birlikte Abese Suresi 17. ayet ve 23. ayete kadar inşallah hep birlikte kısa bir okuma yapalım istiyorum. Bu ayet batıni anlamda çok fazla değerlendirilen bir ayet değil. O yüzden tamamıyla spontane ve gönlümüze geldiğince inşallah bir okuma yapmaya gayret edeceğim. Bu ayetlere bu şekilde de bakılabiliyormuş deyip istifade ettiğiniz bölümleri inşallah alın. Ne diyor bu kardeşimiz diyerek aklınızın almadığı, içinize sinmeyen bölümlerini de inşallah atın demek istiyorum. Ve inşallah hep birlikte ayetleri okumaya başlayalım. Abese suresi 17. ayet-i kerimede Allahü Teala şöyle buyuruyor. Geberesice insan ne de kafirdir. Onu hangi şeyden halk etmiştir? Öncelikle zahiri olarak değerlendirelim inşallah. Bütün ayetleri sonrasında da inşallah okuyabildiğimizce hakikati yönüyle de değerlendirmeye çalışalım. Geberesice insan ne de kafirdir. Burada zahirde gerçekten dünyaya dalmış, hakikatinden perdelenmiş olan beşere hitap var ve onun kendi özüne dönük faaliyetlerde bulunmamasına vurgu var ve onun bu anlamda inkarcı yani kafir olduğuna işaret edilmiş. Ve ona deniliyor ki hangi şeyden halk edildiğine bir bak bakalım sen. Ayetin devamında bir nutfeden halk etti. Sonra da ona bir kader takdir etti, biçim verdi, ölçü koydu buyruluyor. Onu hangi şeyden halk etti? Yani seni bir nutfeden var ediyor. Sonra da sana bir kader tayin ediyor. Sonra da yolu ona kolaylaştırdı. Evet, bir nutfe oluşuyor ve yolu ona kolaylaşıyor. Ve o bir yaşam sürüyor. Çünkü bir sonraki ayette diyor ki sonrasında onu öldürdü ve kabre koydu. Bakın. Sonrasında zahiri bakışta tabii. Öncelikle ne oluyor? Bir nutfeden onu oluşturuyor. Bir beden elbisesi veriyor. Sonra ona hayatı kolaylaştırıyor. Ama o birim hakikatinden perdeli, kafir olarak, inkarcı olarak yaşıyor. Sonra onu öldürüyor ve kabre koyuyor.
Ve bir sonraki ayette de sonra da dilediği zaman onu diriltir buyurulmuş. Evet, kabre konan o birim de inşallah kıyamet günü, zahiri bakıştan, ikilikten anlatıyorum şu an. Ne yapıyor? Kabrinden çıkıyor ve diriliyor. Ve son ayet-i kerimede de Allah-u Teala şöyle buyurmuş. Ne var ki onun kendisine emrettiğini o yerine getirmedi. Emir neydi? Hakikatini bilmesiydi, iyi bir kul olarak yaşamasıydı, sünnetullah yasalarına uymasıydı, dünyaya dalmaması ve aslında kulluğunu icra etmesi ondan bekleniyordu. Ama o ne yaptı? Kendisine emredileni yerine getirmedi Allahu alem. Genellikle zahiri bakışta ayetler bu şekilde değerlendiriliyor. İnşallah şimdi de gönlümüzden geldiğince tamamıyla spontane bir şekilde batını yönüyle de inşallah ayetleri okumaya gayret edelim beraberce. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de insana beşer diye de hitap ediliyor. İnsan diye de hitap ediliyor. Abd da deniyor. Ama beşer diye hitap edildiğinde genellikle beden kabrinde sıkışmış kalmış, hakikatinden perdelenmiş olan birimlere işaret ediliyor. Ama bu ayeti kerimede insan hitabı kullanılmış. İnsan. Ve çok ilginçtir. Allah-u Teala ayet-i kerimede geberesice, kahrolasıca, ölesice insan olarak meallendirilen bir kelime kullanıyor. Ve ona ne kadar da kafir olduğu, inkarcı olduğu söyleniyor. Ve onun hangi şeyden halk edildiğine bakması isteniyor. Bakın, dikkat etmemiz gereken nedir? Burada öncelikle niye kahrolası insan, geberesice ya da İbn Arabi'nin tevilinde ölesice insan olarak da çevrilmiş? Neden bu tabirler kullanılmış? Ve insan tanımı var. Anda duran ins diyoruz. Hakikatimiz diyoruz. Hakikati Muhammedi diyoruz canlar. Ve o boyut ne oluyor? Bizim hakiki diriliğimizi ifade eden boyut oluyor. Evet. Birçok videoda bahsettik. Biz bu aleme, bu dünde kalacak olan rüyaya doğmuyoruz. Hakikatinde ne yapıyoruz? Ölüyoruz. O yüzden insan olarak tanımlanan o hakikatimize, o öz Rabbi boyutumuza ifade sadedinde ölesice, canı çıkasıca insan olarak işaret edilmiş. Çünkü hakikatinde insan diri olduğu o boyuttan ne yapıyor? Arşın altına, bir kabrin içinde Bir tecelliyle varlık bularak yani halk edilerek ölüyor. Yani ruh hakikatinde Rahman tanımı üzere etken iken arşın altında o doğurgan olan bölgede hayat ölüm döngüsüyle her an birçok varlığın görünür kaybolur olduğu o bölgede edilgen oluyor. Yani aslında bir nevi ölüyor. Yani canı çıkıyor. Ölesice oluyor belki de. Ve bununla beraber birim hakikatine kafir oluyor. Evet, kafir oluyor ve inkarcı oluyor. Çünkü perdeleniyor beden ile ve o bedenin varlığıyla beraber sonsuzluk ağacını da tattı tabii ki, çünkü aşağıların aşağısına düşürüldü ya da indirildi. Bu anlamda ne olmuş oldu? Ademken Adem oldu diyoruz ya hani. Bu şekilde aslında hakiki dirilikten maalesef bu aleme ölüyor. Maalesef diyoruz ama onun yani Hu'nun bilinmeklik ve bilmeklik muradı gereği bu zorunlu idi zaten. Seyir için ikilik şart çünkü. Bir seyreden bir de seyredilen olmak zorunda. Evet canlar. Zaten ayette onu hangi şeyden halk ettiğine baksın deniyor. Evet, onu bir nutfeden halk etti. Sonra da ona bir kader takdir etti, biçim verdi. Yani ölçü koydu. Evet, nutfe temelde erkek ve kadın üreme hücrelerinin bir araya gelmesiyle oluşmuş olan o yapıdır. Ve burada biçim vermekle kasıt sadece bedensel anlamda bir biçim değil. Zaten burada kader kelimesi kullanılıyor ayette. Yani bir nutfe oluşturuluyor ve ona kaderi yani programı yani equalizer'ı yükleniyor. Yani ona bir ölçü koyuluyor bu anlamda. Sonra da devamındaki ayette ona yolu kolaylaştırıldı buyurulmuş canlar. Yolu kolaylaştırıldı. Birçok videoda bahsettik daha önce. Gübre böceği için gübreyi sarmak ve koklamak kolaylaştırılmışken ve bu anlamda gübre böceği o equalizer'ın getirisi olan davranışlar içerisinde mutlu iken ki bize göre gübreyi koklamak cehennem gibi, bülbül içinde equalizer'ına kodlanan gül bahçesinde şakımak kolay gelir. Ve ona göre de cennet o boyuttur. Bunların yerlerini değiştirdiğiniz zaman gül için gübre, gübre böceği için de gül cehennem olur. Yani herkes kolaylaştırılmış olanı zaten köle modunda yapıyor her dem. Böyle baktığımızda Kur'an-ı Kerim'e, Rasullere ve Nebilere ne gerek vardı o zaman?
Dikkat ederseniz bir ayet-i kerime vardı, şu an tam kelime kelime aklımda değil ama o sarp yokuşu göze alamadı buyruluyordu. Yani yokuş var. Zorlu bir yol var. O yolu göze almak gerekiyor. Niye asgari İslam'ın şartları bize sunulmuş? Ve biz onları yaparak, yani aslında sarp yokuşu tırmanma şartı var bakın. Zordur. Namaz için ayette ne diyordu zaten? Şüphesiz sabredenler dışında, haşyet duyanlar dışında çok ağır gelir buyuruluyordu. Kısacası kolaylaştırılanı yapmak zaten Equalizer'a tabi olarak bize sunulan programı gerçekleştirmek gibi. Benim muhabbet kuşlarım var, Çingene ve Mavi Yanak. Onlar da kendilerine verilen programı zaten sonuna kadar uyguluyorlar. Ama kölelikten kulluğa diyoruz, sürekli olarak sıçramamız gerekiyor. Evet, o sıçrama da biiznillah gerçekleşiyor tabii ki. Bunu da atlamamak gerekiyor. Ama bize düşen, hani böyle kaderiyeciler vardır. Tevekkül noktasında hareket etmezler. Buymuş kaderim der, ona göre yaşar. Bir çaba, o sarp yokuşu tırmanma noktasında bir gayret. Bunlar yoktur. Kolayına geleni yaşar. Eyvallah. O zaman bir köle olarak gelip bir kişi kaydında, bir beden kaydında sınırlı algı içerisinde yaşarsın ömrünü, sonra da hoşça kal. Çünkü bir kişi kaydıyla bir kişi zannında yaşadığını varsayıyorsan zaten öleceksin. Hakikatine doğamadıktan sonra. Çünkü ayet ne diyor? Ölesice, canı çıkasıca insan diyor. Çünkü biz bu alemde ne yapıyoruz? Biz bu alemde gaflet içinde, gece karanlığında ölü hükmünde yaşıyoruz. Ama ne isteniyor bizden? Nüzül ettiğimiz, düştüğümüz bu alemden uruç ederek tekrar hakikatimize yükselmemiz isteniyor. Yani kolayı değil, zoru seçmemiz isteniyor. Hazreti Ali'ye sormuşlardı biliyorsunuz. Bu makamı nasıl elde ettin? O da nefsimin bana yap dediği hiçbir şey yapmadım. Yapma dediği her şeyi yaptım. Yani Hazreti Ali kendisine kolaylaştırılan nefsinin istediklerini dikkat ederseniz terk edip onun aksine hareket ediyor. Lütfen derin tefekkür edelim. O yol kolaylaştırılarak birim ne yapılıyor? Öldürülüp kabre konuluyor. Zaten bir sonraki ayet diyor ki sonra onu öldürdü kabre koydu diyor. Bakın ya, çok açık. Biz de zannediyoruz ki bu alemde yaşıyoruz. Biyolojik olarak varız. Sonrasında öleceğiz, toprağa gömüldüğümüzde biz kabre gireceğiz.
Biz zaten bu kabrin içine konarak ölüyoruz. Bakın onu öldürdü sonra kabre koydu diyor. Hakikatimizi unutturuyor. Yani ilahi senaryo gereği bir unutma unutturulma oyunuyla bu kabre girdiğimizde hakikatimizi unuttuğumuzda biz ölmüş oluyoruz. Ve sonraki ayette de diyor ki sonra dilediği zaman onu diriltir. Bakın. Ne buyuruyordu ayet-i kerimede? Alemlerin Rabbi olan Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz buyuruyordu. Eğer siz ikilik algısında kalırsanız ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Allah dilemedikçe bende bir şey olacağı yok. Ne yapayım? Bekleyeyim, dua edip oturayım. Dilden dua et otursan. Oysa fark etsen Muhammedi bilinç olarak tanımlanan o hakikat, yani Ahmediye boyutu olarak da tanımladığımız o vahidiyet boyutu, yani o birlik boyutu senin hakikatin. Ve sen buna uyanabilirsen, arşın altında aslında zahirde görünen her şeyin Ahmet'in alemlerde Muhammed olarak görüntüsü olduğunu fark edersin. Ve sen salatın içinde tehiyyatı okuduğunda, şehadeti okurken son bölümde ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu dediğinde hakikatinde okuyanın artık bu vehmi anlamdaki sen olmadığına uyanırsın. Çünkü hep söylüyoruz, alemde Muhammed'den gayrısı yok. Ve sen buna dirilmen gerekiyor. Yani ruh tek tümel iken bu alemlerde form düzeyinde sonlu sınırlı, zamana ve mekana tabi olarak algılanır olur ve kendinden kendini seyreder dedik sürekli olarak. Uyanman gereken şey bu kırık ayna, bu Luna Park'taki yalancı aynalar gibi form düzeyinde algıladığın kendinin ve diğerlerinin hakikatinde bu beden kalıbının ortadan kalkmasıyla birlikte hakikatinde o tek, o bir olan hakikatin olduğunu fark etmen. Kabe merkez ve dünyanın her yerinden herkes kıbleye dönerek her vakitte ne yapar? Yönelir oraya. Kabe'yi ortadan kaldırıverdiğinizde neyi fark edersiniz? Herkesin birbirine secde ettiğini. Evet, Rahmani nefes her birimize üflendi. Tüm potansiyel bizde mevcut. Ne var alemde? O var Adem'de. Ama biz o bize kolaylaştırılan kısmı, yani bize sunulan equalizer'la o kabre, o kişiliğe o kadar çok tutunuyoruz ki biz ölü olma hükmünden diriliğe geçemiyoruz. Hiçbir şekilde. Ve sonraki ayet, yani en son ayette Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Ne var ki onun kendisine emrettiğini yerine getirmedi. Bakın canlar, emrettiğini yerine getirmedi. Var olan hakikat nedir?
Ahmet olanın bu alemde Muhammed olarak görünmesidir. Muhammed Aleyhisselam beşeri olarak bu alemlerde göründü ve göçtü. Tüm beşeri olarak algılanan diğer birimler gibi. Ama neyi fark etti? Miracı neydi? Ve ne yaşadı? Hakikatinde Muhammed'in Ahmet'in bir mim alarak alemlerde görünmesi olduğunu fark etti. Yani beşeri anlamda Muhammed Aleyhisselam'ı tefekkür etmenizi istiyorum şu an. Zahiri Muhammed'ti, batını Ahmet idi. Yani batını hakikati Muhammed'i, zahiri Muhammed idi. Yani hakikati dalga idi, görüntüsü parçacıktı. Hakikati incir idi, alemlerde bir çekirdek olarak göründü. Ve o çekirdek görüntüsü kalktığı anda, yani kabir boyutu edilgen olduğu o alandan bilinç olarak dualite üzerine sıçradığında da hakikatinde o bir olan kendi hakikatine uyandı. Ve ne dedi? Fakrımla övünürüm dedi ya. Ben kendimi beşeri Muhammed Aleyhisselam zannettim. Ama bu algı tamamıyla bir illüzyonmuş. Ve beni gören hakkı görür dedi netice itibariyle Miraç dönüşü. Her şey o kadar açık ki aslında canlar. Ve emrolunduğun gibi dosdoğru ol dendi ona. Emr hakikati nedir? Biz ibadetlerimizi bakın farz hükmüyle gerçekleştiriyoruz. Yani bizler farz ediyoruz. Birçok videoda anlattık bunu. Bir can kardeşimiz Umre'deydi. Yaklaşık 3 hafta oldu zannediyorum. Bize sürekli paylaşım yaptı oradan. Ve sanki biz de gitmiş gibi olduk. Kendisine çok teşekkür ediyorum bu vesileyle. Ne yaptı? Öncelikle Mekke'de kübik olan Kabe'yi, o yapıyı, o taş yapıyı bakın dikkat edin. Şaftlarla tavaf etti. Saçını kesti. Arafat'a çıktı vesaire vesaire. Haçta zaten bunların rükünleri daha fazla. Yani gitti aslında o hakikatlerin zahirdeki iz düşümü olan sembolik ibadetleri yerine getirdi. Zahirini yani şerri boyutunu gerçekleştirdi. Ama gerçekten nasipli bir can kardeşimiz ki bu sembollerin hakikatini inşallah fark ederek deşifre etmiş olarak oraya gitti. Ve bu anlamda oralardan, o sembol okumalarından çok daha fazla istifade ettiğini düşünüyorum ben nacizane.
Yani farz etmekten emrolunması noktasında faaliyete geçebilmek adına bir çaba içinde olmak çok önemli. Çünkü Miraç dönüşü Efendimiz'e artık salat emrolundu. Yani içinden çıkamayacağı bir hal haline geldi. Ve bizden istenen nüzülle indirildiğimiz bu aleme, yani Adem'den Adem'e olan inişten sonra Adem'den yeniden Adem'e doğru o yolculuğu uruç ederek tamamlamamız. Çok acı ama canlar, o emri yerine getiremezsek ne oluyor? Biz salatı hakkıyla eda edememiş oluyoruz. Maun suresindeki gibi onlar namazlarında gafildirler hükmüyle bizler maalesef tanımlanıyoruz. Ve sonrasında da o hakikatimize uyanamadığımızda, onu fark edemediğimizde, müşahede edemediğimizde ve onun getirisi olan yaşantıyı biz kuşanamadığımızda bir kişi olarak gelip geçenlerden oluyoruz. Yunus'un dediği gibi bir koyun daha gitti sürüden. Evet, bu hitaba mazhar oluyoruz biz. Bir kişi kaydıyla ben de varım zannıyla yaşayanlar, evet gerçekten ölecekler canlar. Çünkü tarikat ekollerinde en son noktada söylenen o cümle sonuna kadar haktır. Sen kendini ayrı biri zannediyorsun. Sen hiçbir zaman var olmadın. Lütfen dikkatli tefekkür edelim canlar. Evet, o emri yerine getirmek çok önemli. O emri nasibimiz ölçüsünde inşallah çaba içine girerek yerine getirmemiz gerekiyor. Bu da ancak kendimizden, yani vehmi anlamda zannettiğimiz kendimizden kurtulabilmekle mümkün. Ve hakikatimize temas edebilmekle. Bunun da yollarını birçok videoda zaten anlatmaya çalıştık. O emri yerine getirebilmek nasibimizdeyse eğer, ki İsa Aleyhisselam binde bir, 10.000'de iki kişi olarak vurgu yapmış sözünde bu ayakta durma, kıyam etme durumuna. İnşallah o aydınlanmayı yaşayıp hayatına da geçiren o nadir insanlardan oluruz. Hoş, Allah asla zalim değildir. Herkes yolundakileri, kolaylaştırılanı yaşar ve inanın bana size göre cehennem olan bazı tecellileri o birim böyle lezzet içinde kucaklar, hayretler içinde seyredersiniz. Ağlar, sızlar ama bir şekilde o cehennemi manalarla beslenir. Evet, emmare bilinç gerçekten o olgularla beslenir. Sistemde hiç boşluk yok. Her şey yerli yerinde. Merkez Efendi'nin söylediği gibi hani mürşidi talebelerini topluyor ve onlara soruyor.
Eğer siz Allah olsaydınız, haşa, neleri değiştirirdiniz? Tüm talebeler şunu yapardım, bunu yapardım, şunu yapmazdım vesaire derken Merkez Efendi hiçbir şey değiştirmezdim, her şeyi merkezinde bırakırdım cevabını veriyor. Ve sonra da Merkez Efendi olarak tanınıyor zaten. Evet canlar, her şey yerli yerinde. Sahnede, sahnenin içindekiler de. Ama sahnenin içinde farkında olunan olarak bu alemden geçip gitmek var. Hayat ölüm döngülerinde. Sürekli rüya içinde rüya görmek var. Ve tanımlı olduğun o kişiyle maalesef bir daha buluşamama durumu var. Ya da o kişilikten, o zandan kurtulup ölümün sizin üzerinizden akıp geçmesine izin vermek var. Yani ölümsüzlük. Takdir de, tercih de sizlerdedir inşallah diyerek yapmış olduğum bu kısa okumamı burada bitirmek istiyorum. Biraz ağır bir sohbet oldu. Derinlemesine tefekkür eden canlar için de farklı açılımların olacağı bir sohbet tabii ki. İnşallah hadsizliğimizden dolayı sistemden ve tüm canlardan özür diliyorum. Ve hepinizi canı gönülden öyle çok seviyorum ki. Selametle kalın inşallah.